İslam dinine göre hangi hayvanları yemenin helal ve haram olduğu tartışma konusu oluyor. Son olarak bazı ülkelerde satışı olan ve tüketilen zebra eti yemenin dinen uygun olup olmadığı gündeme geldi. Ankara Müftülüğü, Türkiye'de hayvanat bahçeleri dışında yetiştirilmeyen ve satılmayan zebralarla ilgili fetvada bulundu. Ankara Müftüsü Hasan Çınar, yenilenebilecek kara hayvanlarına ilişkin fetva verdi. Daha önce AK Parti'den milletvekili aday adayı olan fakat partisi tarafından tercih edilmeyen Hasan Çınar, yenmesi helal olan kara hayvanlarına koyun, keçi, deve, bağırtlak kuşu, dağ keçisi, ceylan, zebra ve çekirge gibi hayvanları örnek gösterdi. Türkiye'de etinin satışının yapılmadığı bilinen ve yalnızca hayvanat bahçesinde bulunan zebraların etinin yenmesi helal hayvanlar arasında gösterilmesi sosyal medyada en çok konuşulan konu başlıkları arasına girdi. Amerika'da kilosu ortalama dört bin lira olan zebra etinin satışı dünyada tartışma konusu olmuştu. Zebraların bazı türleri tükenirken bazı türleri ise tehdit altında. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurul nokta diyanet nokta gov nokta tr resmi internet sitesinde on iki Temmuz iki bin on yedi tarihinde yayımladığı fetvada zebra eti yemenin İslam dinine göre helal olduğu aktarıldı.